Türkiye geneli 20 mağazası ve yaklaşık 200'e yakın çalışanıyla ülke ekonomisine katkı sağlayan Doğan Çanta, yaklaşan bayram öncesi yeni bir indirim kampanyası başlattı.
Birbirinden çeşitli ürünlerimiz, kombinlerimiz, dev markalarımız, giyimden aksesuara, ayakkabıdan çantaya, dev markalarla, dev indirimlerle sizlerleyiz.
Dünyaca ünlü markaları müşterileriyle buluşturan firma, ayakkabı, çanta, giyim, aksesuar ve parfümlerde, yani kısacası tüm ürünlerde %40 indirim kampanyası başlattı.
Sezonun ilk kampanyası, dev bir kampanyamız. Net %40'la Konya halkımıza büyük marka olarak hizmete başladık. Çifte bayram diyoruz.
Kampanya kapsamında yüzlerce marka üründe avantajlı fiyatlar ve taksitli ödeme seçenekleri de sunulacak.
Özel taşlı süslemeli çantalarımız var. Özel koleksiyonlarımız var. Açık hesap elden ödeme taksit kolaylıklarımız var. Ev hanımı, öğrenci, memur kasada özel ödeme seçenekleriyle mevcut.
Kurban Bayramı ve Babalar Günü alışverişini birlikte çıkarmak isteyenler de şimdiden mağazanın yolunu tutuyor.
Büyük bir indirimle başladık sezona. %40 indirim. Tüm ürünlerimizde, tüm yaz sezonu ürünlerimizde başladık. Bayram sonrası Babalar Günü. Tabii Babalar Günü için de şu anda tüm koleksiyonlarımız hazır.
Doğan Çanta Bölge Sorumlusu Mustafa Özdemir tüm müşterilerini bu özel fırsattan yararlanmaya davet etti.
Bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Devasal indirimler, kampanyalar, dev çeşitlilik, dev markalarla sizlerleyiz.